EMF aldım. Fener aldım.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Mikrofonları kapatsanıza.
Tamam, kapattım.
Bu siyah telsiz ne işe yarıyor?
Görevler.
Biri bana bunu açıklasın.
Kapat.
Şu ne işe yarıyor?
Ney? Hangisi?
Şu.
Termometre gibi bir şey o.
Fener mi? Soldakiler güçsüz, sağ
Yok bu.
Yok. Bak bunun alt soldaki.
hareket sensörü. Hayalet üstünden geçince ışık yanıyor.
Ha, bu ne işe yarıyor?
Bu da ses sensörü. Hareket yani ses algılıyor. Burada beep yapıyor bak. Karavanda duyuluyor. Onun kurulu olduğu aranlar.
Morlar ne işe yarıyor? Bu işaret fişeği mi? Bu ne bu?
O da fingerprint'in gelişmişi ama yani çok gelişmiş gibi durmuyor. Işık yayıyor ama parmak izini gösteriyor o da yani. İstediğini al, biterse onu al.
Kafa kamerası almayı unutmayın.
Kafa kamerasını da alın. Herkes alsın.
Aldım. Bu yüzden oldu.
Açıyorum.
Doğru görmüşüm bak.
Give us a sign. Aha. Nancy Jackson, give us a sign. Nancy Jackson, give us a sign. Nereye geldim? Dışarı çıktım ya. Nancy Jackson.
Oğlum kamerayı yanlışlıkla Q ile bıraktım. Bunu nasıl alıyordum?
Neyi bıraktın?
Tripodlu kamerayı.
Boş elini al. Şeyi bas M'ye.
Boş elini alacaksın. Alt taraftan tutup.
Ha tamam.
Nancy Jackson, where are you?
Işığı açıyorum.
Give us a sign.
Işıklar online.
Nereye yerleştireyim?
Daha bulamadık da.
Nancy, give us a sign.
9 derece.
Şimdilik böyle bir açıyla üst kata bırakıyorum. Birinden ses çekiyor galiba.
Benden çekemez.
Mikrofona basmayın. Konuşmazken sekmez. Give us a sign. Burada, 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 burada 0 0. Hadi oğlum. Eksi.
Üst katta bu ya.
Düşmedi. 0 0'ı gördü.
Nancy Jackson.
Aha eksi. Burada, burada eksi gördü.
Nerede hacı?
Neredesin?
Burada biri yanımdaydı.
Üst katta, üst katta.
Freezing var.
Öldü mü lan? Ne oldu Emir'e?
%100 antu. Aha fingerprint var.
Hacı yanlış tuşa basıyorsun bu.
Fingerprint de var.
Emir öldü lan galiba.
Gelin gelin, buradayım.
Yok, hunt başlamadı.
Üst kattan.
Burada burada.
EMF2 kameraya getiriyorum.
Bir şey olursa kamera var yerde.
Tamam, eksi.
Çekin parmak izlerini falan. Bunu götürün.
Tamam.
Hangi açıyla koyayım? Öyle koyuyorum.
O arka taraftaydı yatağın. Yani karşı tarafta odanın direkt girişi.
Bir yerde öttü ama bu.
Aa. Nasıl koyayım o zaman?
Telefona
Böyle mi koyayım?
Elektrikler gitti.
Kafana göre.
Gelirken açabilir.
Vallahi açamam. <coughs> Bu %100 Hantu yani.
Şimdi daha bir tane şeyimiz var. Soğuk var sadece.
Evet, Hantu bu. Hantu. Ghost Orb da var. <laughs> Bunu koymaya gerek kalmadı ama.
Finger gördün mü bir yerde?
Bulduk oğlum bütün kanıtları.
EMF 2 idi ilk çözüldüğünde.
Finger neredeydi Emir?
Şurada
Gördün ya.
Camdaydı. Ben buldum.
Hangi camda göstersene ben.
Şu camdaydı da çektim. Ya burada dokunmuş olabilir. Give us a sign. What's your location? Are you here?
Duyamıyorum seni. B'den konuş. Camı göstersene, merak ettim ya nasıl gözüküyor.
Cam işte oğlum. Şuradaki cam lan normal.
Hangi cam ama?
Yani şu pencere yani oğlum. Cam dediğim pencerenin camı.
Ve burada gözükmüyor oğlum.
Hacı
Şu an dokunmamış demek ki.
3.
Hayaleti bulduk Lokman abi.
görev yapacağız şimdi.
Bir kere dokununca iz kalıcı.
İz kalıcı olmuyor. Gidiyor böyle. Fotoğrafını çekmen lazım belli bir süre içinde. Ama niye getirdim?
Ne yapacağız şimdi?
Görev yapacağız Lokman abi. De item bulamadım ben ya.
Ne tamam görev neydi?
Bunu alayım. Hacı görevlerde 25'in altına düşürmemiz lazım şeyimizi. Candle lazım. Bir de fotosunu çekmek lazımmış. Candle'ı getiririm.
Ben geliyorum. Ben de getir.
Ben fotoğraf çekeceğim.
Tamam. Candle. Kamerayı bir de bunlar var. Ana!
Yanlış kapı mı la bu?
Mum sönüyormuş ya burada.
Ha?
Ben bunu hiç...
Aa,
Bunu atacağız mecbur.
Kapı kapandı.
Av mı başladı? Saklanın.
evet.
En uzak köşeye gitmeye çalışın.
Galiba kapı kapandı.
Konuşmayın kapı kapandıysa.
Ben dışarıdayım ya. Rahat.
Aa, burada yanmıyor mu lan?
Biri var lan orada. Biri çıkmış.
Ben dışarıdayım, sesim gelmiyor mu?
Selekte yapıyorum. Geliyor geliyor.
Ben çıkıyorum yukarı.
Mum aldım.
İtem bulamadık ya. Ne diyor?
Aa, kameram yok. Hello, I'm friendly. I'm friendly.
Kaçtım.
I'm friendly. Mumu üfle.
Mum aldım ben gelin.
Mumu üfle. Mumu üfle. Blow the candle. Blow the candle. Kamerası oldu, bu kamerayı alıp gelin lan. Ah be. Gider diye şey yapmadım ama. Abi öldüm ben ya. Odanın içinde başladı abi. Lanet olsun ya.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ya şerefsiz ya. Öldüm ben. Hain pusuya düşürüldüm.
Evet ölmüş.
Fotomu çekin.
Emir öldü, hayırlı olsun.
Emir mi öldü?
Evet Emir öldü.
Hacı bu mumu nasıl
Oğlum bu ne lan? Şu odada eşya vardır.
ona yaktıracak?
Fotoğraf nerede?
Aha abi başladı. Geliyor.
Ben.
Bu Lokman abi mum nasıl yanıyor biliyor musun? Nasıl yaktıracağım?
Çakmak al, çakmak alacaksın. Çakmak alacaksın.
Hunt var yalnız.
Ha.
Çakmak alacaksın. Çakmakla beraber zaten elinde olunca yak. F'ye ya da sol tıka bas, sağ tıka bas.
Nereye gidiyor lan bu?
Ne diyor burada Lokman abi? Ghost yanan mumun üstünden mi
Bitti moruk bitti.
Diyor ki
geçmesi abi? Mumu mu söndürecek?
hayalet mumu söndürecek. Fotoğrafını çekeceksin. Bizi zaten ana görevimiz.
Tamam o zaman ben mumu yakayım. Sen de fotoğraf makinesi al.
Mum var oğlum içeride.
Söndüğü anda fotoğrafını çekersin.
Nerede ki bu fotoğraf makinesi? Ha.
Ha orada. Söndüğü an fotoğrafını çekersin. Oğuz niye konuşmuyor?
Ben buradayım da konuşamadım. 4 kere hunt bastı şerefsiz.
Hayaletin kendisini çekmem gerekiyor.
Ben hayal çekerim. Hayal çekme işi bende de mum siz koyun.
Tamam mumu ben koyacağım.
Diğer...
Söndüğü an fotoğrafını çekersin. Söndüğü an çekersen herhalde yakalarsın o zaman.
Tamam. Akıl sağlığı için birer tane.
Nerede lan bu?
Hadi.
Işıkları yakın bulduğunuz zaman.
Nasıl fenerlerimi
Ya.
ne şu anda? Yakıp yere koyuyorum bak odada. Şişe geldi yerden.
Zaten var oğlum ya.
Fırlattı mı şişeyi?
Yok. İbo'nun cesedi var aşağıda.
Koydum yere. Burada cesedi, burada.
Nerede?
Burada hayaletin odada.
Al demiş, tamam. Başımız sağ olsun. <laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Zaten var.
Aa, şişe attı galiba.
10 yıldır şişem attı.
Atıyor, şişe düşmeye devam ediyor yukarıdan.
İbo atıyor.
Ha, kaç kaç Kerem kaç.
Aa korkusu.
Korkuttu birini.
Allah şöyle bak ya. Bu nasıl ölebilir bu adam?
Oğlum hiçbir şey yok ya.
Hayaleti bir tek ben mi biliyorum lan? Aa o başladı. Gelme gelme, çık çık çık. Aha ulan biliyor yerini. Ne bu? Aa. Aa verin sen de. <laughs> Ölürken niye mikrofon basıyorsun kardeşim?
Kerem gitti.
<laughs>
İbo.
Kim öldü lan?
Ben öldüm.
Gitti mi abi?
Sen mi öldün? Oğlum burada ne geziyorsun?
Hacı.
Yukarı çıksaydın ya.
Oğlum takıldım lan. Allah belanı takıldım. Şuraya durmak yere takıldım ya.
Oğlum şurada ölseydin ya.
Lokman abi kaç bizi.
Şurada dursaydın ölmezdin. Eşyayı bulabildin mi? Geliyor. Gelme lan, gelme gelme.
Kerem.
Allah.
Bitmemiş ki han.
Nerede?
Döndür döndür, etrafında döndür.
Ben de öldüm.
Saklanma oğlum oraya, saklanma, öleceksin.
Öldüm.
<laughs>
Öldün mü?
Oğlum hayaleti biliyoruz. Ya oğlum hayaleti biliyoruz. Niye gitmiyorsunuz?
Lan ne oldu bize?
Lokman abi burada duracağına dolansana. Hayalet yerini biliyoruz zaten senin.
Bu ne oğlum? Herkes öldü mü?
Lan.
%1.
Olayın da aşağı ineceğim. Daha bitmemişti. Ne yapacağını
Hunt yeni başladı Lokman abi. Oğuz öldükten sonra Hunt bitti.
Bir tek fotoğraf kalmış. Ben ne yapacağımı bilmiyorum ki şimdi.
Hunt'u işaretle git diyeceğim buna da nasıl açıp desem mi? Dur geliyorum.
Neydi lan? Bro Hantu muydu Hantu? Klavyeye bir şey atın Hantu'ysa. Hantu mu?
Evet, Hantu bu.
Lan gitme.
Tamam Hantu yaptım. Kapıyı nasıl? Normal mi?
Hadi gidiyoruz.
Kapattım gidiyorum burada.
Abi ya. Boş öldük ya. Bu evde hiç saklanma yeri yok diye öldük. Lanet olsun. Evet Hantu.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.